doksan iki yılında bir Ekim ayında başlayan maraton hala devam ediyor. doksan iki, iki bin iki, iki bin on iki. yirmi yıl. yirmi yıl. doksan iki, iki bin on iki. Dolayısıyla yirmi yıllık bu maratonun içinden çok öğrenci, talebe geldi geçti. Hamdolsun. Talebe hoşuma gidiyor. Öğrenci dilime biraz kekre geliyor. Çünkü talebe talep, talep eden birçok insan geldi geçti buraya. Elhamdülillah öğrenmenin yarımı olmaz. Çünkü tamı yok. Tamı olmayan bir şeyin yarısı olmaz. Tam öğrenmek nedir? Allah her şeyi bilir. El-Alim odur. O zaman şunu söyleyeceğiz. Öğrenme yolunda atılan her adım kazançtır. Yarısı yoktur. Çeyreği yoktur. Her adım kazançtır. Öğrenmek yaşadığımızın en kesin delilidir. Ölüler öğrenmeyenlerdir. Öğrenmeyenler ölmüştürler. Onun için öğreniyorsak yaşıyoruz. Yaşadığımızın delili öğrendiğimizdir. Elhamdülillah öğrenmeye talibiz. İlme talibiz. Hakikate talibiz. Onun için sıcak yataklarımızı terk edip, pazar gününün rehavetine kapılmayıp, bir haftalık işin ardından dinlenmek hakkımdır demeyip, dersin başına geçiyoruz.